Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alışveriş rutinimin bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, neler aldım merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İlk olarak bir insan takma saç alır ama hep farklı renklerini mi alır? Ama tabii ben sürekli saçlarımı boyatan birisi olarak olabilir diye düşünüyorum. Of, inanılmaz derecede güzel bir rengi var aslına bakarsanız. Ben çok seviyorum bu rengi. Çok tatlı. Ucunda şöyle tokaları da var. Şöyle çok güzel kıvır kıvır saçlar. Bilmiyorum benim sarışın halimi gördünüz mü? <laughs> Daha ne kadar saçmalayabilirsin diyeceksiniz. Deyin buyurun. Ve bir başka paketim içerisinden ise şöyle çeşit çeşit stickerlar çıkıyor. Bunlardan bir tanesi siyah mor karışımı. Böyle güzel kullanılabilir. Bir tanesi tüy şeklinde. Bunu da kullanmayı çok istiyordum. Bir tanesinde böyle dudaklar, e, melekler, kalpler, aşk temalı öpücükler bir sticker. Diğeri de kravatlı, yakalı, düğmeli. Yine bunu da çok beğenerek seçmiştim bir sticker ve tavşanlı kalpli bir sticker. Son olarak da çiçekli bir stickerla devam ediyoruz. Ve şöyle yine kocaman bir paketin içerisinden bol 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 balonlu naylona sarılmış ne çıkar? Tabii ki bir fırça çıkar. Bu da Real Techniques'in fırçalarından. Ne fırçasıymış arkadaşlar? Powder brush'ıymış. Ama çok güzel yumuşacık bir fırça. Kokusu biraz kötü. Ve yine şöyle küçücük bir paketin içerisinden çıkan saçma sapan bir ürünle daha devam ediyorum. Saçma sapan iki ürünmüş. Bunlardan bir tanesi yüzük arkadaşlar. Yani fena olmayan bir yüzük. Çok yüzük kullanan birisi olmayarak neden bu kadar yüzük aldığımı ben inanın çok merak ediyorum. Ve bir diğeri de bir çift küpe. Bu küpeler de yine kullanabilir. İşte bir çift. Şık. Şık mı bilmiyorum yani öyle <laughs> sıradan bir küpe aslına bakarsanız. Ve arkadaşlar sonra şöyle paketin içinden çıktı. Ben açmaya daldım. Size konuşmadım. Bol bol balonlu naylonlar var. üç parça ürün var içerisinde. Bir tanesi böyle gömlek yakalarına iliştirildiğini gördüğüm çok şık dal şeklinde e, aksesuarlar. Bir diğeri şöyle gümüş taşlı altın kolyeler. Ya bunları insanlar takınca ben çok yakıştırıyorum ama bana bunlar hiç yakışmıyor ya. Hiç yakışmıyor. Ve hemen bir başka kolyeyle devam ediyorum. Bu kolye de inanılmaz derecede güzel. Yazın şıkır şıkır kullanabileceğimiz kolyelerden, kullanabilecek kolyelerden, kullanabileceğimiz demeyeyim de yani. Ve yine şöyle bir paketin içerisinden çıkan, daha önceki videolarımdan birinde de, birkaç önceki videomda hatırlamıyorum, birinde de gördüğünüz e, manikür pedikür aletleri.
Böyle bir tarafı kürdan şeklinde, daha önce de bahsettiğim gibi bir tarafı kürdan şeklinde, diğer tarafı da tırnak etlerini itmek için kullanabilirsiniz. Yüzlü paketler arkadaşlar bu arada onların. Ve son şöyle paketin içerisinden çıkan çok güzel bir adet e, kalemlik olarak kullanabilirsiniz. Makyaj çantası olarak kullanabilirsiniz. Ben işe giderken çok fazla makyaj malzemesi götürmeyi sevmiyorum. Ama çok az götürdüğümü de fark ettim. Çünkü evden çıkarken bazen rimelimi sürmeyi unutuyorum aceleden. Ve şöyle küçük şirin bir, artık ben makyaj çantası olarak kullanacağım. Siz isterseniz kalemlik olarak kullanabileceğiniz bir aksesuar. Hemen ardından yine şöyle kocaman bir paketin içerisinden yine bir sürü şeye sarılarak çıkan bir fırça var arkadaşlar. Bu fırçadan da bence daha önce görmüşsünüz videolarımdan birinde ve ben bunu kullanmaktan inanılmaz derecede memnun kaldım. Bu onun biraz daha büyüğü. Ee, bunun bir büyüğüyle fondöten uygulamayı, bir küçüğüyle de gözaltı concealer uygulamayı çok seviyorum. Bunu da krem aldıklarımda falan severek kullanabileceğimi düşünüyorum. Belki concealer falan filan yine uygularım yani bununla da. Şöyle üç tane kalem var. Bu kalemlerden de daha önce ben edinmiştim. Gri, koyu kahve ve açık kahve kaş kalemleri. Bunları da hiç kullanmadım. Kapağını açmadım. Sadece paketini açmakla yetindim. Ee, yine çekilişlerimizde kullanabiliriz diye tahmin ediyorum. Ha ama bu kalemleri çok mu beğendim? Çok beğendiğim kalemler değil bunlar. Çünkü bende olanları, yani benim denediklerim biraz sert yapıdalar ve aa, çok hoş olmuyor. Özellikle bir tanesi çok sert yapıda. Şöyle küçücük bir paket ve bu paketin içerisinden ne çıkar? Tabii ki bir bence sticker çıkar nail art için. Evet, şöyle güzel pembe çiçekli e, bir tırnak süslemesi. Onun ardından yine şöyle küçük bir paket ve bu paketin içerisinden çıkan yine stickerlar var. Bunlar evet, şöyle gül şeklinde güzel güzel desenler olan stickerlar. Ve hemen küçük bir başka pakette daha devam ediyorum. Bunun içinden de böyle kat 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 yine sticker, sticker çıkıyor. Bunlardan birisi çok ama çok kullanmayı istediğim e, böyle dantel şeklinde, siyah dantel şeklinde bir gül desenli bir sticker'dı. Bir diğeri de şöyle fermuar şeklinde stickerlar. Bunlardan biraz altın renginde, birazı sarı renkli, biraz da siyah renkli. Sonra yine şöyle e, ebruli siyahtan açığa doğru sarıya doğru giden bir sticker var. Ve yine şöyle rengarenk stickerlar var. Bunu çok fazla kullanabilir miyim bilmiyorum açıkçası. Çok renkli. Biraz yaşlandım mı acaba ben ya? Yani ben bunu kullanabilir miyim diyeceğimi hiç düşünmüyordum. Herhalde ben yaşlandım arkadaşlar. Ve yine bir tane daha çıktı. Ee, takma kirpik kullanabileceğiniz Takma kirpik takarken kullanacağınız cımbızlardan arkadaşlar. Bir türlü konuşamadım, cümleyi toparlayamadım. Hemen şöyle büyük paketin içerisinden, şöyle büyük paketin içerisinden çıkan bir fırça seti var. Artık fırça almamalıyım. Şöyle güzel bir ambalajı var gibi görünüyor. Açıyorum şöyle, gördüğünüz gibi clean'den açtım. Şöyle şu tarafında gördüğünüz gibi fırçalar var. Ee, şurada da bir fermuar var. Yine bunun içine de keza fırçalarınızı koyabilirsiniz. Fırçalar ne fırçaları? Bu fırçalar hep çift taraflı fırçalar arkadaşlar. Ee, yapıları çok yumuşak değil. Daha çok böyle krem ürünleri uygulayabilirsiniz. Ee, bir tane bir tarafı açılı, bir tarafı fondöten. Bunlar fondöten fırçası herhalde. Bir tarafı açılı, bir tarafı da normal kedi dili fondöten fırçalarından. Bir başka fırça ise bir tarafı far fırçası, bir tarafı yine kedi dili fondöten fırçasına benzeyen bir fırça. Kesik uçlu bir eyeliner fırçası diyeceğim ama eyeliner fırçası için biraz kalın gibi gözüküyor. Denemek lazım. Tabii far da uygulanabilir. Diğer tarafıyla da yine hem eyeliner hem de detay çalışırken göz altlarınızı, özellikle kirpik diplerinizde çalışırken kullanabileceğiniz bir adet e, göz fırçası var. Ve bir tarafı kalem fırça, küçük bir kalem fırça. Diğer tarafı da kesik uçlu bir far fırçası. Bu paketin son fırçası böyle flat, e, yine göz kirpik diplerinize çalışma yaparken kullanabileceğiniz ve diğer tarafta eyeliner fırçasına benzeyen bir fırça. Ve bu alışverişlerimin son ürünü. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir paket. Bu paketin içindeki ürün muhteşem. Çok beğenerek aldım. Ee, bundan bir tane daha gelecek. Siparişlerim arasında var. Bir tane daha gelecek. Ama çok kısaymış yani. Ben hep bunların daha uzun olacağını düşünmüştüm. Gerçi benim saçlarım da çok uzun değil ama şöyle ombre saçlardan. Ben de saçlarımı ombre yapmak istiyorum arkadaşlar. Onu yaptığımda şöyle güzel güzel ben de bunu kullanabilirim. <laughs> Ne kadar böyle tutunca ne kadar salak görünüyorum değil mi? Ve alışverişim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla alışveriş, makyaj, işte kendin yap projelerinde birlikte olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar çok teşekkürler. Hoşça kalın. Mutlu kalın.